Arkadaşlar, olaya bakın. Kaçırılıyorum sandım. Kaçırılmadım. Ama tuk tuk beni şehir sınırlarında bıraktı. Çok ilginç. Yani şehrin girişinde bıraktı beni. Yanımda da şu ikili vardı. Ee, onları da sınırda bıraktı. Şimdi biz de yürüyerek oraya doğru gidiyoruz yani. Dedim tuk tuk yok mu hani alayım falan. Dedi yolda bulursun belki. Orada değişik birine sordum. Yani herkes için geçerli. Şehrin içinde bir yere bırakmıyor. Şehir sınırına kadar getiriyor. Yine parka geldik arkadaşlar. Devam edelim. Şu anda kilisenin içindeyim arkadaşlar. Dışarıda müzik çalıyor. İçeride millet dua ediyor.
Buenas noches, están presentes. Y bienvenido a, los, a todos los. En estos momentos, el grupo
Burada şarkı söylüyor işte burada.
Alegres Pedranos, como siempre, tiene la intervención en estos momentos para ustedes pueden, solo piden por
Burada Meksikan quesadillası yapıyorlar. Yakın olduğu için doğal olarak. Burada Es torta o no? Es torta? Torta yapıyorlar burada da. Burada Mısır. Bildiğiniz pazara dönmüş burası. Gece vakti. Burada ne yapıyor? Tacos pişiriyor burada arkadaşlar. Farklı farklı soslarla. Hola. ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta, amigo?
¿A diez?
Diez.
Hay dos, de cinco, de cinco.
Sí, uno, uno, por favor. Uno es media. Es eh, blanco y es eh, amarillo. ¿Por qué?
Ah.
Este es eh, como blanco y este es amarillo.
Sí, porque vienen de dos partes.
Ah, ok.
Sí. Porque no hay.
Diferente tipos o...
Sí.
Ah, ok. ¿Qué es la mejor?
Ah, las ambas.
Ah, que ambas.
Solo que de color. Gracias.
Muchas gracias, amigo.
Bueno.
Cuidado, cuidado.
Bu caddeyi hatırlarsanız videonun başında demiştim churrascolar var, şeyler var diye. Bu cadde Luna Park'a gidiyor ama Luna Park'ta burada bir e, gelenek yani. E, ama özel bir şeysi yok yani. <laughs> Ben gittim gördüm. Size de göstereyim diyeceğim ama telif hakkı dolayından dolayı müzik falan çalıyor. Çocuklar için atraksiyonlar var. Bu cadde oraya doğru gidiyor yani. Biz de şimdi bu caddede otelimiz var. Otelimize doğru gidiyoruz.